Merhaba çocuklar. 5'te 5 problem çözme programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yine 5 tane problemimiz var. Hemen başlayalım çözümlere. Birinci problemimiz, her biri diğerinden 250 fazla olan 3 doğal sayımız varmış. Yine problemimizde bizi ilgilendiren bölümleri hemen işaretliyoruz. 250 fazla 3 tane doğal sayı ve en küçüğü verilmiş. Şimdi en küçüğü 1380. Bir diğeri bundan 250 fazla. Hemen onu bulalım. 250 fazlasını alarak buluyoruz. 13 bir elde, 3 2 daha 5, bir de elde 6. Şimdi bu birinci sayımız, bu ikinci sayımız, üçüncü sayımız da bu sayımızdan, yani 1630'dan 250 fazla olacak. Bir 250 daha buraya ekleyelim. 5 3 daha 8, 8 ve 1. Bu da üçüncü sayımız. Peki benden ne istiyor? Bu üç doğal sayıyı toplamamı istiyor. Hemen yazıyorum. Birincisi, yani en küçüğü diyelim, 1380. Diğeri 1630. Bir diğeri de 1880. Topluyorum. 8, 16, 19, bir elde. 6, 3 daha 9, bir de elde 10. 8 de burada var. 18, bir elde. 1, 2, 3, bir de elde 4. Cevabım 4890. İkinci soruma geçiyorum. İkinci sorum. Annem şu an 46 yaşındadır. 17 yıl önce ise teyzem 35 yaşındaydı. İkisinin yaşını toplamını soruyor. Şimdi teyzemin yaşını, annemin yaşı belli, 46. Teyzemin yaşına ihtiyacım var. Teyzem 17 yıl önce 35 ise şimdi kaçtır? Şöyle düşünün. 10 yaşındasınız diyelim. 2 yıl önce 8 yaşındaydınız. Şimdiki yaşınızı bulmak için o önceyi üstüne ekleyerek bulursunuz değil mi? Bu da aynı mantık. Teyzem 17 yıl önce 35 ise şu anki yaşını 17 yıl ekleyerek bulabilirim. 7, 5 daha 12, elde var 1, 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. Bu kim? Teyzemin yaşı. Benden ne istiyor? İkisinin şimdiki yaşlarını. Yani 52 ve 46'yı toplamamı istiyor. Hemen topluyorum. Cevabımız 98. Üçüncü soruma geçiyorum. Toplananlardan biri 1439 olan bir toplama işleminde toplam. Şimdi nasıl toplama işlemi? Toplanan, toplanan, burası da toplamdı. Şimdi birisi 1439'muş. Toplam 2873'müş. Şimdi burayı bilmiyorum. Burayı nasıl buluyorduk toplama işleminde? Toplamdan toplananlardan birini çıkarttığımda burayı bulurum.
Hemen 2873'ten 1439'u çıkararak diğer toplananı buluyorum. 3'ten 9 çıkmadı. Komşuya gittik. Burası 13 oldu. 13'ten 9 çıktı 4. 6'dan 3 çıktı 3. 8'den 4 çıktı 4. 2'den 1 çıktı 1. Diğer toplananı buldum. Ama sorun bitmedi. Soru diyor ki diğer toplananın 680 eksiği. Eksiği dediğine göre buradan 680'i çıkarmamı istiyor. Hemen çıkarıyorum. 4. 3'ten 8 çıkmadı. Komşuya gittiniz. 13'ten 8 çıktı 5. 3'ten 6 çıkmadı. 13'ten 6'yı çıkarıyorum. 7. Cevabım 754. Geldik dördüncü problemimize. Dördüncü problemimizde Aygül parasının 1250 lirasını harcayınca 2345 lira kalıyormuş. Parasının 1380 lirasını harcasaydı kaç TL'si kalırdı diyor. Şimdi bir miktar paranız var. Kendimizi hayal edelim. Bunun belli bir miktarını harcayınca geri kalanını biliyorsun. Başlangıçtaki paranı nasıl bulursun? Kalanla harcadığını toplayarak bulursun. Yani 2345'i kalana harcadığım parayı eklersem başlangıçtaki paramı bulurum. Yani Aygül'ün 3595 TL'si vardı başlangıçta. Peki soru benden bunu istemiyor. Soru diyor ki parasının 1380'ini harcasaydı kaç? Yani bunun 1380'ini harcayın bakalım diyor. Kaç lirası kalır diyor. Hemen harcayalım. Yani para azalır harcayınca. Çıkarma yapıyorum. 9'dan 8 çıktı 1. 5'ten 3 çıktı 2. 3'ten 1 çıktı 2. Cevabım 2215 TL. Evet, son soruma geldik. Son sorum. Aralarında 3'er yaş bulunan 4 tane kardeşimiz var. En büyüğü 24 yaşındaysa kardeşlerin 6 yıl sonraki yaşları toplamını soruyor. Şimdi elimdeki verileri değerlendiriyorum. 4 kardeş var. Birinci kardeş, ikinci kardeş, 3 ve 4 kardeş bunlar. En büyüğü 24 yaşında. En büyük ilk doğandır. Buraya yazmalıyım. 24 yaşında. Şimdi aralarında 3 yaş var. En büyük 24 ise onun bir küçüğü 3 çıkararak bulacağım. 21. Onun bir küçüğü yine 3 çıkararak bulacağım. 18. Yine 3 çıkaracağım. 15. En küçük kardeş 15. En büyüğü 24 yaşında. Şimdi 6 yıl sonra Ne oluyor? 6 yıl sonra her biri 6'şar yaş büyüyor. Değil mi? 24'e 6 ekledim. En büyük 30 yaşında oldu. 21'e 6 ekledim. İkinci kardeş 27 yaşında oldu. 18'e 6 ekledim. 24 yaşında oldu. 15'e 6 ekledim. 15'e 6 ekledim. 21 yaşında oldu. Bunlar ne yapacakmışım? Toplayacakmışım. Hemen 7, 4 daha 11, 1 daha 12. Elde var. 1, 3, 4, 5, 2 daha 7, 2 daha 9, bir de elde vardı 10. Yani 6 yıl sonra yaşların toplamı 102 oluyormuş. Evet. İkinci bölümümüz burada sona erdi. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım tüm soruları doğru yanıtlamışsınızdır.